Hadi bakalım şimdi biraz balık tutalım. Ne diyor burada? Hadi başlayalım diyor. Tamam hadi başlayalım bakalım ne yapacağız? Burada bir balık tutma yarışması var sanırım. Oltamızı attık. Olta gidiyor, gidiyor, gidiyor. Hiçbir şey yapmıyorum şu an. Oltayı geri çektik. Hiçbir şey olmadı. O zaman şöyle deniyoruz. Bakalım bu oyunu nasıl oynamamız gerekiyor. Şimdi yeniden start diyelim. Yeniden dokunuyorum. İşte bak bir tane yakaladım. Şimdi şöyle yapıyoruz. Wow, iki tane oldu. Çok şanslıyım. Hop. Aa, geri gitti, geri gitti. Balıklar geri gitti. O zaman bir şey yanlış yapıyoruz. Şimdi bakalım ne yapmamız gerekiyor şu an. Yeniden şuraya basalım. Evet, yeniden gidiyor. Bakalım yakalayabilecek miyim? Bakalım, bakalım, bakalım. Hayır, yakalayamadım. Ama dokunuyorum. Ama gene gitti. Hiçbir şey yapamadım. Bir kez daha deneyelim. Şurada dokunuyorum. Şurada dokundum. Evet, yakaladım. Bu kez yakaladım. Bakalım ne olacak. Ama yukarıya gittiği zaman onu yakalamam gerekiyor. Aşağı düşmemeli. Şöyle mi yapacağım acaba? Dokunuyorum. Ne oldu? Havadayken dokundum. Balık gene gitti. Bir tane daha deneyelim. Hop. Şurada yakaladım. Tamam. Şu an yukarıdan aşağı düşmesini engellemem lazım. Şöyle mi dokunacağız acaba? Bakalım, bakalım. Evet. Of, hayır, bir şey yanlış yapıyorum. Bir kez daha deneyeceğim. Sanırım bu balığı yakalayamıyorum. Çok üzgünüm. Gene gitti. Gene yakalayamadık. Bir kez daha, bir kez daha. Vazgeçmiyoruz. Hadi bakalım. Şöyle yapalım. Bak şöyle. Ama olmuyor. Ne yapabilirim? Yakalayamadım. Gene yakalayamadım. Çok başarısızım şu an. Şöyle balık gelse dokunacağım. İşte bak. İşte wow, yakaladım. İşte böyle. Hadi bakalım. Şurada dokunsam. Şurada dokunsam. Şurada bir yine dokunayım. Lütfen. Oo, hayır, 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 ya, hayır. Balığı yakalıyorum ama geriye düşürüyorum suya. Bunun bir çözümü olmalı. Evet.
Şöyle dokunalım. Lütfen suya düşme. Lütfen suya düşme. Lütfen, lütfen. Hayır, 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 hayır. Sanırım oyunu durduracağım. Yakalayamıyorum. Ne yapayım? Başaramadım. Ama siz de bir şey demiyorsunuz nasıl yakalamam gerektiği konusunda. Balık da kalmamış zaten denizde. Hadi bir tane daha. Şöyle. Şöyle şöyle bu kadar balık var ya. Yakalayamadan çıkamayız. Evet. Sinir oldum birazcık. Gene yakalayamadım. Vallahi son kez deniyorum. Gene olmazsa oyunu durduracağım. Çünkü nasıl balık yakalanamaz diyeceğim bu videoya da. Çünkü yakalayamadım. Başarısızım. Evet, evet şu an. Tamam. Bence hayır. Evet arkadaşlar, nasıl balık yakalanamazı birlikte izledik. Bu başarısız oyunu bizlerle birlikte izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım bir dahaki videoda gerçekten balık yakalamayı birlikte öğreniriz. Bunu bilen varsa bana yazsın. Nasıl yakalayacağım gerçekten bilemiyorum. Gördüğünüz üzere. Neyse, bir dahakinde görüşürüz. Bay bay.